Merhaba hocam, ben İsmail Gencer. Kabağa salatalık aşılayacağız. İlk başta kabağı yukarıdan sol alta doğru jiletle kesiyorum. Şimdi de salatalığımı sol sağ tarafa doğru kesiyorum. Şimdi bu iki parçayı birleştireceğim. Geçmedi ya. Klipsimin içine yerleştirip birleştirdim. Aşımız tamamdır. Anaç olarak kabak seçip aşılamış olduğum salatalığımın ilk günkü durumu. Kabak anacına aşılamış olduğum tarla salatalığının ikinci günkü durumu. Aşım tutmadı ve kurudu. Tutmamasının sebebi ise e, aşırı su kaybetmesi. Salatalık bitkisi çok hassas bir bitkidir. yüzde doksanını su oluşturuyor zaten. Ee, kestiğim için çok fazla su kaybetti ve öldü. Yani aşım tutmadı. Çimlendirme yapılırken bitkinin çimlenmesi için suya, sıcaklığa ve ışığa ihtiyacı vardır. Su olmazsa olmazlardır. Çünkü tohumlar suyu alarak şişerler ve katlama gerçekleşmiş olur. Ee, sonra sıcaklık, bitkilerin çimlenmesi için optimum sıcaklık on beş ile otuz derece arasındadır. Maksimum sıcaklık ise otuz ile kırk beş derece arasındadır. Ben salatalık bitkisini yetiştirirken ilk başta e, toprağa bitkimi ektim. İlk olarak can suyu verdim. Bitkimin dormansıya uğramaması için, yani çimlenmenin yavaşlamaması için bitkimi sera ortamına aldım. Sıcaklığın sağlanması için. Sera ortamının sıcaklığı yaklaşık o zaman yirmi beş otuz derece arasındaydı. Yani uygun sıcaklık. Ayrıyeten seranın iyi ışık alan bölgesine koymuştum. Işıktan iyi faydalansın diye. Çimlendirme ödevi olarak ben salatalık bitkisi seçmiştim. Seçmiş olduğum salatalığın daha erken çimlenmesi için torf, perlit ve yanmış ahır gübresinden oluşan toprak hazırladım. Hazırlamış olduğum bu toprağın içerisine salatalık çekirdeklerini yerleştirdim. Üzerlerini örttüm ve ekim gerçekleştikten sonra ilk can suyunu verdim.
üç gün sonra salatalıklarım çimlenmeye başladı. Sonra tekrar su verdim ben bunlara. Bir hafta sonra iki kulak haline geldiler. Gelişmelerini daha hızlı gerçekleştirsinler diye bunları ben kendi sera ortamımıza almıştım. Seranın hem iyi güneş gören yeri hem de iyi ışık alan yeri ama fazla rüzgar almayan yerine koydum. Gayet sağlıklı bir şekilde gerçi çimlenmiş ve yetişmişti. Çimlendirme ödevinde süs bitkisi olarak şepboy, sebze olarak salatalık ve meyve olarak da muşmulayı seçtim. Aşıda ise şepboy, şepboy aşı olmadığı için şepboy aşılayamadım. Muşmulada ise meyve ağaçlarının aşı olması için en az bir yıllık olmaları gerekiyor. Daha küçük olduğu için onu aşı, aşı yapamadık. Sadece salatalık bitkimi aşı yaptım. Salatalık, salatalık bitkimi aşı olarak dilciksiz İngiliz aşısı yaptım. Kabağın yapraklarının altından yukarıdan sol altı doğru kestim jiletle. Salatalıkta ise tam tersi şeklinde yukarıdan sağ altı doğru kestim. Bu iki parçayı birbirine birleştirdim ve şu klip sayesinde yardım almıştım. Bitkim ikinci gün öldü. Aşırı su kaybından dolayı. Başka aşı yapamadım çünkü diğer yetiştirmiş olduğum salatalıkların hepsi çiçek açtı. O yüzden bir tane aşı yapabildim. Zaten onlar aşı yapmaya çalışsam çok büyük oldukları için tutmazlar.